Maziye bir bakıver, neler, neler bıraktı. Teşekkürler.
Tebrikler Erkan. Edirne seninle gurur duyuyor diyor. Biz de seninle gurur duyuyoruz Popstar Alaturka olarak. Şöyle birazcık geçelim.
Evvela ben konuşmak istiyorum.
Buyurun.
Size bu programın başındaki tam bilemiyorum ama bir şey söylemiştim. En sona kalındığı vakit hak ve adaletin oluşabilmesi babında
Evet. Evet.
üç kişi, kalan üç kişi bir hafta Alaturka okuyacak, bir hafta Türk Halk Musikisi, efendim bir haftada Sayın Gencebay'ın söylediği gibi serbest, arabesk dediğimiz <clears throat> bölüm, yani tarzlardan efendim bir emisyon yapacak demiştim.
Türk Halk Müziği. Serbest. Tarzda. Evet. Evet.
Yapmalı demiştim.
Evet.
Buyurun. Geçen hafta üstümü başımı paramparça edip ne varsa üzerimde atan ben, şimdi bu koltuk mezarım oldu sanki.
Vallahi korusun.
Keşke olsaydı. Da ben bir hafta arayla bu performansı benim bu kulaklarım duymamış olsaydı.
O kadar.
Çünkü ağızlar değişir Sayın Erkır. Her ağza her şey yakışmaz. Arabesk musikiyi okuyan, o serbest çalışmalara okuyan Alaturka'yı okuyamaz. Benim her konuşmamın altında altı çizilecek notlar var.
Tabii ki. Tabii ki.
Benim ağzım en kıymetli yerim. Ben boşu boşuna konuşmam. İşte buyurun. Artı bir sanatkarda istikrar olması lazım. Bir hafta Heyet-i Umumiye azalarının bir tanesi Belki en zor beğenenlerinden bir tanesi. Üstünü başını paramparça ediyor.
Evet.
Efendim üzerindeki yüzüğünü, bileziğini falanını, kürkünü falanını filanını atıyor ayaklarının altına. İşte ancak bu kadar olur bu iş diyor. Ama Alaturka okumuş bugün. Bir kere esere hakimiyet yok. Eser Sayın Üstad orada. Kendisine de efendim arz ediyorum. Ve ritim dışı çıkıldı.
Hı hı.
Böyle bir şey olur mu ya? İstikrar önemli. Bir hafta kıyamet koparacaksınız. Üçüncü Dünya Harbi kopacak. Ertesi hafta ortalarda seyredeceksiniz. Bir dahaki bir ertesi hafta yerlerde sürüneceksiniz. Böyle bir şey yok. İstikrarlı eleman, hakikaten okuyan eleman, beş beşlik okuyan eleman A'yı da okur, D'yi de okur, Z'yi de okur kardeşim. Bu kadar.
Peki. Armağancığım.
Ben bundan birkaç hafta önce sana şunu dediğimi hatırlıyorum. En zor şey gösterdiğin performansın üstüne çıkabilmektir. Bu yüzden...
Korusa ben razıyım, özür dilerim.
Estağfurullah.
Sözünüzü kestim. Ben korusa da razıyım.
Bu yüzden de sanatçılar çok zorlanır dedim. Mesela benim kulaklarım, sen şarkıya giremedin, sesi mi alamadın, bir şey oldu. Ritmi mi alamadın, sesi mi alamadın, bir şey oldu.
Bir şey oldu mu öyle?
Bir türlü şarkıya giremedin sen.
Hocam orada sanki yanlış bir ses gelmiş gibi oldu benim kulağıma.
Yanlış ses gelir mi canım? Adam Taksim Harbiye dolandı, bir hüzzam okudu ki neredeyse ben fenalık geldi üstüme, şu başlamadan ben alayım da okuyayım dedim. Öyle bir yani gözüm döndü.
Evet, Selçuk Tekay'ın o keman solosu için de bir büyük alkış rica ediyoruz size.
Yani öyle bir taksim etti ki baba bir hüzzam dolaştı böyle.
Erkan sen zaten öyle deyince arkadan aa dedi.
Oturdu yerinde koydu. Geçmiş olsun yani artık.
Maalesef ki ben bir dinleyici olarak söylüyorum. Ben asla müzikle ilgili yorumlarımı bilen birisi olarak yapmıyorum. Dinleyiciyim. Ama şarkı söylemek iyi bağırmak değil.
Asla.
Sen ne kadar çok bağırırsam o kadar bana da bağırdığın için alkış gelirse ben de çok iyi şarkı söylüyorum sanıyorsun. Ama şimdi bağırılacak yer var, bağırılmayacak yer var. Bağırılacak şarkı var, bağırılmayacak şarkı var. Çok özür dilerim. Çok kötü bir performanstı. Bu gece yani herkes ilk şarkısını okudu. En kötüsü sendin.
Peki.
Aynen öyle.
Peki.
Ebru Hanım.
O kadar büyük bir ses ki. Geçen hafta bunu hepimiz söyledik. O kadar büyük bir ses, o kadar büyük bir yetenek, o kadar güzel bir gırtlak ki. Geçen hafta o kadar överken bu hafta fazlaca üzerine gidemem. O ses onda var. Ama zannederim bu şarkı çalışılmamış. Zannederim üzerinde durulmamış.
Niye çalışılmamış? Neden? Şimdi onu tartışalım.
Bilemem orasını, o bilir.
Sorun o zaman.
İşte onu bilemem, onu sormak lazım yani.
Sorun kendisine. Siz niye şarkıları çalışmıyorsunuz? Siz niye eserlerin güftelerini unutuyorsunuz?
Çalışmamış.
Buyurun sorun lütfen.
Buyurun.
Çalıştım hocam, çalıştım. Doğru, çalıştım.
Ama bu çalışmış halin olmamalı. Yani bu çalışılmış hal olmamalı.
Sonra bir insanın, sevgili Gündeş, özür dilerim araya karışıyorum, bağışlayın lütfen ne olur.
Buyurun, buyurun. Buyurun efendim, buyurun.
Çünkü çok sinirliyim şu anda. Yani bu tarz bir elemanın böyle bir performans sergilemesi kadar büyük dalgalanmalar geçiriyorum.
Hata yapması. Bu naraların neden olduğunu farkında mısın?
Bağışlayın.
Sen iyi sessin diye söylüyor. Yoksa hiç üstüne de düşmez.
Ama bir de şunu da ifade etmek istiyorum.
Söylemez de yani.
Şimdi çok fazla diklere çıkmak, Allah vergisi var.
Var zaten. Var.
Allah vermiş oktavlı bir ses. Ama her oktavlı ses de iyi okuyor demek değildir.
Tabii ki değil.
Şimdi buradaki performans, yukarıda Allah var, kullar burada, hepimiz buradayız. Olamaz.
Geçen hafta ben Doğan Holding televizyonunda çalışıyorum. Ve bütün bilgisayarlarda senin söylediğin şarkıyı dinliyorlardı, biliyor musun? Bu ne kadar önemli bir şey biliyor musun?
Ama o eser işte Alaturka eser değildi. Benim 25 sene önce okuduğum bir piyasa, hatta arabeske yönelik bir eserdi. Onda tozunu attırdı zaten. Bu geçmiş olsun, bunun üzerinde durmaya gerek yok. Ama o geçen haftaydı. Biz şimdi bu anımızı yaşıyoruz. Sayın Çağlayan.
Ben söyledim söyleyeceğim.
Peki, peki. Bir şarkı daha söyleyecek zaten birazdan. Ondan sonra belki son kararlarınızı verirsiniz.
Ben çalışmadığına inanıyorum. Ben çalışmadığına inanıyorum.
Ben neye inanıyorum biliyor musunuz? Sesimin oktavını göstereceğim diye gereksiz yere bağırıyor.
İlla yapmak gerekmiyor. Yok öyle bir şey.
Var tamam anladık. Tamam anladık var.
Bir kere Alaturka musikide bu kadar ses, yani bunu kullanmaya gerek yok.
Saygı duyuyorum efendim.
Çünkü bizim musikimiz his musikisi.
Evet.
Öteki o çocuk Kırlı Armağan Bey.
Okan. Armağan.
Ne dedim geçen hafta? O kadar bağırarak okumadı. Ama gözyaşlarını içine akıttı, bizim de içimize akıttırdı dedim. İnsanlar bağırmadan da lirizmle de yüreğini böyle matkapla oyarlar, kan akıtırlar.
Peki. Orhan Bey.
Öncelikle Erkan'ın çok iyi bir yorumcu olduğunu söyledikten sonra mesele şu. Bu eser klasikleşmiş bir eser olduğu için klasik eserler adeta kalıplaşmıştır, tabulaşmıştır adeta. Dolayısıyla klasik prensiplerin dışına çıktığınız zaman yadırganabilir. Dolayısıyla yine eserin güçlülüğü, eser güçlülüğü hem klasikte hem serbest çalışmalarda hem halk müziğinde her zaman mevcuttur. Eser güçlülükleri her alanda vardır. Dolayısıyla eser ne kadar güçlü olursa olsun onu gereği gibi yapmak lazım. Şu anda mesele şu, Erkan bu eseri kendi şu anki duyduğuna göre yorumladı, farklı bir yorumla bize sundu. İsterse sanıyorum ki o klasik prensiplerin içinde de fevkalade sunar. Ama şu anki tercih ettiği yorumu ritmin üzerinden kaymak ki bu ritmin üzerinde olmamayı şu anda camiamızda en az %50 kişi yapıyor. Yani müziğin tam ritminin üzerinde müzik heceleri, söz heceleri, söz vurguları, cümleleri ritimden kayabilerek icralar yapılabiliyor. Herkes yapabiliyor bunu. Erkan da bundan dolayı yaptı bunu. Erkan isterse dediğim gibi o klasik prensiplerde fevkalade sunacak yeteneğe sahip.
Niye sunmadı?
Bugünkü tercihi oldu, bugünkü yorumu oldu. İşte biz bugünkü yorumuna not veririz. Ama istersek bir daha hazırlansaydı onu fevkalade sunar, ondan eminim. Diklere gelince eserin yapısında zaten bir meyan çıkışı var. Fakat bu eser çok geniş vusatı olan bir eser değil. Bir oktav civarında olan bir hüzzam eser. Çok zor bir eser de değil ama prensipleri olan bir aşağı yukarı bir oktav civarında, bir oktavı biraz geçebiliyor.
1,5 oktav. 1,5 oktav. Geçer.
Şey demek istiyorum, Erkan 2,5 oktavda faset kullanmadan rahatlıkla okuyabilecek bir sese sahip başka. Bu tiz seslerden okuma hevesi genelde eskiden beri gelen bir şeydir. Tenorlar bu sesleri daha ziyade okurlar, bu seslerden okurlar. Tenor demek bir erkek sesinin en yüksek perdeden okuyanıdır. Ama bunun nedeni zamanında mikrofon yok, hoparlör yok ve güçlü bir şekilde okuma gereğinden kaynaklanan bir şey. Sonra
Bu gece niye bunu yapmadı?
bunu böyle yaptı.
Peki.
Ayrıca sese girerken bir şey son
Daha bir şarkı daha söyleyecek. Ondan sonra da yorumları
Hayır, niye
olarak şu
devam edeceğiz.
yapmadı? Burası Er Meydanı.
Bülent'ciğim, şunu da söyleyeyim, şunu da söyleyeyim Bülent'ciğim.
Bu gece belki gidecek.
Bülent'ciğim, şunu da söyleyeyim.
Peki. Hemen Orhan Bey'den de alalım.
Heyecanlandı Bülent Hanım.
Evet.
Hepimiz heyecanlanıyoruz. Şüphesiz öyle ama çok heyecanlandı. Bu arada sese girişte Eserin yapısında eser hüzzamdır fakat eserin si, do, re, mi, fa, sol, la girişi olduğu için sanıyorum o serbest girişinde orkestra o kolaylık sağlamak için o la'yı verdi. Ters giriş gibi oldu. Pek alışkın olmadığımız bir şey olduğu için bunlar oldu. Aslında Erkan her zaman çok iyi yorumcu şüphesiz.
Peki, tamam. Çok teşekkür ediyoruz.
Yalnız ben bir şey söyleyebilir miyim Osman Tan Bey?
Yani şimdi bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şimdi güzel mi okudu mu? Neticeyi anlayalım.
Ben yorum tercihini farklı olduğunu söylüyorum. Bunu beğenen iyi not verir, beğenmeyen vermez.
Şimdi siz beğendiniz mi?
Şimdi ben beğendim demedim, beğenmedim de demedim. Erkan farklı bir yorum yaptı dedim.
Farklı yorum.
Şöyle ki,
Yani şarkının altını üstüne getirildiği vakit bu şarkı o zaman bir yorum mu oluyor?
şu anda piyasamızda ritmin üzerinde olmayan, bizim klasikleşmiş, tabulaşmış eserlerimizi ritmin üzerinde okumayan çok insan var.
Ha, piyasayı ben bilmem.
Ritmin üzerinde olmadan okuyan çok insan var. Onlar gibi yorumladı. Ama ben şunu söylemek istiyorum. En başta ilk günlerde, ilk haftalardan itibaren gereği neyse yapmak lazım. O gereğini üst düzeyde bir yorumla icra etmek lazım anlamında söyledim.
Sizin bu akşam bu beyefendiye vereceğiniz numarayı bir müzik adamı olarak çok merak ediyorum.
Bir şarkı daha söyleyecek, ondan sonra alacağız.
Sonra verdiğim zaman görürsün Bülent'ciğim.
Tamam, peki.
Burada kimse yanlış anlamasın.
Sen verirsin. Sen verirsin.
Müzisyenleri gerçekten ben burada hani kötülemiyorum. Çünkü gerçekten onlar çok iyi müzisyen. Ben alamadığım için yani kulağımda o yüzden.
Hı.
Hocama da saygı duyuyorum. Hocama saygı duyuyorum. Çok büyük saygı duyuyorum. Çünkü gerçekten o Türkiye'nin divası. Önünde eğiliyorum.
Peki. Erkan'ın aday numarası 104. Eğer Erkan'ın şarkısını beğendiyseniz 104 yazıyorsunuz. 3004'e gönderiyorsunuz. Az sonra bir şarkı daha söyleyecek. Ama şimdi karşınızda pop parçalara geçiyoruz ama daha önce alkışlarınız Ebru Gündeş için. Ebru Gündeş yeni çıkacak albümünden şarkılarını söyleyecek. Sadece ve sadece burada duyabilirsiniz çünkü henüz piyasaya çıkmadı. Ebru Gündeş geliyor.
Şimdi 2 hafta sonra çıkacak benim albümüm. Allah nasip kısmet eder, ölmez sağ kalırsak şayet.
Şöyle alayım sizi.
Ben Orhan Bey'i ziyarete gittim. Geçmiş olsun dileklerimi sunmak için ama ona son çıkacak olan albümümden bir de hediye yapmak istiyorum. Bakalım beğenecek mi? Kendisine de sürpriz olacak bugün.
Haydi bakalım.
Bakalım hep beraber Orhan Gencebay'a tekrar tekrar geçmiş olsun diyorum.
Ebru Gündeş alkışlarınız.